Yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyunumuzu oynamaya devam edeceğiz. Hazır şöyle ışığı şey yapalım. Şimdi gelecek hafta gelecek videolar e, başlığımız. Hemen başlayalım. Taps'ın on sekizinci bölümü gelecek. E, bu bölümde büyük ihtimalle bir arkadaşımla multi oynayacağız. Yani çok iyi bir bölüm olacağını düşünüyorum. Yani sadece bunu söyleyebilirim. Ee, bu bölümü çekmedim bu arada. Saat altıda izleyebilirsiniz. Salı günü Colony Survival'ın üçüncü sezon on dördüncü bölümü var. Ee, ben video dışında bayağı böyle bir on üç tablete kadar biriktirdim. on beş tablet olması lazım. Ve ye-, kendilerini yenile-, yeniliyorlar bayağı da. sekiz on tane koymuştum. Kendilerini bayağı bayağı yeniliyor çevirip çevirip. Video dışında bir on beş dakika daha oynar. İki tableti yaptırtırım. Yaptırttığım vakitte, e, videoya geçeriz direkt olarak. İşte okçu alma falan tuzak koyacağız. E, Total Accurate Battle Simulator'ın on dokuzuncu bölümü var. Bu bölümde ben kampanyayı oynamaya devam edeceğim. Ve bu sayede, e, şey yapacağız. E, iskelet kampanyasında iskeletleri kullanarak diğer düşmanlara karşı savaşacağız. Çarşamba saat altı. Çarşamba saat altıda. Perşembe günü, e, saat altıdaysa Frostpunk'ın sekizinci bölümü gelecek. Ha, zaten sıkıyor. Yani zor oyun. O yüzden bir bölüm gelmesi yeterli olur. Cuma gününe de oyun bulamadığım için Colony Survival üçüncü sezon on beşinci bölümü çekmek istiyorum. Çekeceğim. Cuma saat altı o da. E, toplam işte bir Frostpunk, iki Colony Survival, iki Tabs. Bir de dost kanalımız var. Profiterol Gamers. Ona da destek olursanız iyi olur. Seviniriz yani. Cuma gününe bak şimdi gelecek hafta Cuma günü ben şeyi izlesem ve, e, Fallen Order videosu mu gelse, o kısmı geçsek, ben nasıl geçildiğini öğrensem, Fallen Order videosu gelse müthiş olur. Gelecek, gelecek hafta o zaman bir Fallen Order patlatırız diye düşünüyorum. Ama ben düşünüyorum. Sizi bilemeyeceğim. Yani ben oraları falan izleyeyim de nasıl geçildiğini öğreneyim. Ondan sonra bir Fallen Order gelsin, ara ara çeşitlilik iyidir. Yani sadece üç oyun üzerine odaklanmak birazcık sıkıntı yaratabilir. Öyle yani. İsterseniz bir şeye bakalım. Hmm. Şimdi bütün arayı, arka yüzü görüyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Şuradan abonelerden aratmak lazım. Nerede? Nerede? Maşallah herkesi takip et, ge-, takip ediyorum. Heh, Profiterol Gamers. Birkaç gündür niyeyse video atmıyor. iki gündür falan. Büyük ihtimalle işleri var ama, e, kanal gayet aktif gördüğünüz gibi sürekli video atıyor. Bayağı da çok video var. iki yüz doksan üç video diyor. üç yüze yakın video var. Ve videoların en az yüzde doksanı kaliteli yani.
Çok iyi videolar. Severek izleyeceğiniz videolar. Ben bu kanalı size öneriyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Ee, like atar, like atıp abone olursanız unutmayın ve beş yüz yirmi dokuz abone olmuşuz. Yani şu an çarşamba günü itibariyle beş yüz yirmi dokuz abone olmuşuz. Bu kadar abone sayısı olduğumuz için de teşekkür ediyorum herkese. Yine siz like atıp abone olmaya devam edin. Ama like yok videolarda. Lütfen like atalım. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.